I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and I.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün solo queue'da yine oynayacağım. Karşımda Bane var. Ama ne alsam? Kitle kontrol bayağı var ama abi ya. Ben o kitle kontrolüne gideceğim. Ama onun öncesinde bir tanecik hasar alsam. Karşıda başlayacağım. Gelmiş midir acaba tam diyecek gene. Tükür kanka, Allah aşkına tükür. Tükürdü mü? Oğlum, he, pasifi la aktif. Kanka sen bana yazı mı yazıyorsun? Çözemedim de. Sövecek sandım çünkü. Tamam. Hadi. Ama onu çıkarın abi tur. Oyun biter. Iy. Allah aşkına. Abi çok vuruyorum be. Sakin ol. Anne ne oluyor abi? Louis'e bak, şov yaptı adam be. Kanka vurmaya devam et. Helal. Onu bu arada onu salmamam gerekiyor. Vur kanka. Abi aldı mı ya? Şaka gibi. Çek kanka. Oğlum. Niye o kadar çok durdun? Çok bekledi be abi. Oyna da şuraya. Mükemmel abi. Güzel güzel. Alabilir miyim umarım? Fanny onu çok zor alır. At lan çarpını. Kaç. Kaç. Helal. Güzel. Güzel güzel. Sorun yok. Sıra geldi buna. Seri bir şekilde bekleme sürelerini çıkmam gerekiyor. Kanka şuraya da oyna. Ultim yok be. Vallahi ultim yok. Ama çekerse bir şeyler yaparım bak. Tamam.
Bir saniye girmeye hazırlanacağım. Tamam. Bir tane hasar aldım. İkinci hasarı da aldım. Abi Fanny'nin var ya 2K maçı var. Ama adam böyle zorlanıyorsa çoğu insanın oynamamasını anlıyorum Fanny'yi şu an. Ama Amon'un bir Atenalı kişi var. Ver abi ver ver ver. Üf, bu da tamam. Bir bekleme süresi de arkasından gelecek şimdi. Kanka Fanny dikkat. Güzel. Özür dilerim. Aldı. Gel bakalım. Sorun yok. Sorun yok. De adam var ya oradan iyi altın kasacak ha. Çık kanka çık, zorlama. Aynen iyi altın kastı oradan. Yo ya o kadar da iyi değilmiş. Aslında şeyini aldı. Geliyorum. Şurada amoncuk var. Bir adet. Kankam kaç. Yani ultim yok. Oynayamam ben. Ultim yok. Ultim yokken ben oynayamam. Adam ilah oldu lan. Kaç kili var adamın? 4-1-1 gidiyor adam. Allah seni biliyor. Abi var ya. Midi tutayım derken kendi kulemi verdim. Yallah abi. Ne yapıyorsun? Abi çok vurdun.
Abo. Adam topumuzu doşladı. Öyle bizim Fanny de yatmadıysa iyidir. Güzel. Şunu ver. Şimdi zırh delmelik hiçbir şey yok oyunda. Helal. Kanka. Şimdi şöyle bir şey. Adam yani benim oyuncum. Benim ultim yokken ben anca yani onunla bir şeyler yaparım. Yani ne? Değil mi? Kaç. Kaç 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 kaç. Saldır. Helal. Helal. Sağ ol kanka. Bu ne kasıyor? Tank kasıyorlar daha benim için. Öyle bir şey yaparlarsa göreceğiz. İyi, koridorlarımızı ittik en azından da kanka çık. Sana hiç güzel birisi gelmiyor. Önden söyleyeyim de ben. Güzel. Amon ultisini kullandı. Abi help. Abi help. Lan oğlum yardım ya. Güzel. O da öldü ama. Van Van da öldü. Çok güzel. Abi ben yazışmaları görmeyeyim ya. Tüm dikkatim dağılıyor oyun esnasında. 1600. İşte şurayı ben alabilirim. Kanka oraya gir. Şu bir. Şu yok. Burası da temiz. Lord verdik. Abi bak ultim yok şu an. O yüzden boş hareketlere girmeye de gerek yok. Adamlar erken Lord aldı. Geride durun. Kasılmaya bakın. Tamam mı? Yapacağınız şey belli. Geride durup yani rotasyon atmak. Nerede bakalım bizim bu şey. Amon yukarıda.
Kaçtı mı o? Aynen. Çıkın abi çıkın. Bak Lord var. Toplan abi şuraya. Toplan. Şu an bak bu Lord bana fazla vuracağını düşünmüyorum. Derken içimden geçti çar. Kanka bak ben takılarsam olmaz abi işler. Hadi Fanny. Hadi Fanny. Hadi Fanny. Umarım base atabilir. Aha şansa bak la. Gel kankam. Gel güzel kardeşim gel. Oo korkudan fiske attı. Gel bakayım sen. Ve ben de öldüm. Bir shutdown veriyorum. Alışkanlık oldu yemin ederim shutdown vermek. Öldü. Çık. İlk yeteneği boşa gitti diye adam da öldü. Mesajlar kısmı. Şöyle abi. Normal mesaj yazamıyoruz. Hala banımız çünkü devam ediyor. De bana bir tane şey lazım. Uf, karşısı çünkü çok güzel can çalan çarlar var. Öldüremediniz mi ulan? Gel buraya. Ya abi ete da. Vallahi billahi ya. Allah aşkına ölme. Ağaçtı. Güzel. Geri çık. Şimdi bir tur. Bir turcuk geri çık. Şöyle saldırı. Nerede abi? Yok bu değil. Pardon özür dilerim bu. Abi Fanny'nin. Ulan korktum lan. Kanka yakalayın lan şunu.
Çok vurdu. Umarım Fanny çarpımı güzel atar. Helal lan. Helal lan. Son saniye var ya, efsane şey yaptık ya. Kırılma noktası gibi bir şey oldu. Gel la Fanny gel. Fanny. Al şunu kanka sen. Tamam helal. Şu canları da ben alayım. Güzel. Güzel güzel. Abi Fanny'nin üstünde ne kadar çok blue durursa bizim o kadar çok işimize yarar bu arada. Şimdi ben bir tur base atacağım. Mükemmelsiniz. Aslında dur lan, oyunu bitirebilirim ha. Bakalım. Fazla hasar yemezsem oyunu bitiririm. Mükemmel. Ultim açık. Bu arada ultimi açık bırakmak zorundaydım. Vur abi şöyle. Vur vur vur. Bitir oyunu. Bitir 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 bitir. Ha şöyle ya. Ha şöyle. Allah'ıma kalçam ağrıdı. Ay. Ulan var ya arkadaş, şu sandalyede oturmaya da bir türlü alışamadım. Bir tek bende mi oluyor bu ya? Aslında bayağıdır sandalye üstündeyiz, orası ayrı mesele ama. Mükemmel abi. Gayet güzel bir maçı oldu. Karşı rakip bizim takımı özellikle Fanny'yi çok zorladı. Yani karşılıklı her iki takımı da tebrik ediyorum. Gayet yani güzel maç oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Bir de istediğiniz bir hero varsa arkadaşlar, ya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin için çekmek için çabalarım. Ondan yana sıkıntı yok. Ve 100 abonede çekiliş olacak. 100 aboneye geçersek ID'nizi bırakırsanız yorumlar kısmına zaten yaklaşık bir belki böyle bir haftalık bir çekiliş uzun süresi olacak. Yazan herkese rastgele bir kutu yapacağım. Bunu da videoya alacağım. Video içerisinde çıkan şanslı kişiyi şimdiden hediyesi hayırlı uğurlu olsun. İstediği kostümü atacağım special olarak. Şu anlık special atma imkanım var. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bay bay.